Yeni doğmuş kedi maması nasıl yapılır? Yeni doğmuş kedi sahibi olan birçok insanın merak ettiği bir sorudur. Ancak yeni doğan kediler için en önemli şey anne sütünü almalarıdır. İlk 3 gün özellikle anne sütünde bulunan ve kolostrum olarak adlandırılan besin maddeleri yavrunun sağlıklı gelişimi için çok önemlidir. Ayrıca anne daha önce bazı hastalıkları geçirdiyse kolostrum sayesinde kazandığı bağışıklık yavruya geçer. Ancak anne yokluğunda da yavru kedilere kedi maması hazırlamak gerekir. Evde hazırlanacak mamalar için inek sütü kullanılabilir. Ne yazık ki inek sütü yavru kediler için ağır bir bileşime sahiptir ve doğrudan verilmesi yavru kedilerin sağlığı için tehlike oluşturabilir. Bu nedenle inek sütü %50 veya %70 oranında sulandırılmalıdır. Sulandırılarak verilmesi yavru kedilerin sağlığı açısından oldukça önemlidir. Bu dönemde yavrunun dışkısını dikkatle gözlemlemek gerekir. İshal veya kabızlık şekillenmesi durumunda hemen veteriner hekimine başvurulmalıdır. Bebek kediye evde mama verirken bebekler için hazırlanan mamalar gibi ısı kontrolü yapılarak verilmelidir. Mamaların kaynar olması yavru kedilerin yanmasına neden olabilir. Ayrıca soğuk mama verilmesi ısıya ihtiyaç duyan yavru kedilerin hipotermiye girmesine yol açabilir. Bu nedenle yavru kedilere verilecek mama el yakmayacak bir ılıklıkta hazırlanmalıdır. Mama ısı kontrolü yapılarak en uygun ılıklıkta verilmelidir.